Şimdi dağa doğru çıkıyoruz böyle.
有书有那个，
Bayağı bir dönemeçli yollar var.
有点好像去山里面的感觉。
Süper yalnız.
然后你手伸进去，它这 个温度刚好22度。
Biraz şöyle kamerayı dışarı çıkarayım.
那你看它这个枯树枝，它是那个花，只是它还没开，它叶子 掉了，但是它大概还要再一个月，再凉一点。
Bildiğin köy ya. Trabzon'un bir köyü. Dağlar da aynı. Tek fark yollar beton.
有 点太热了，嗯，还 没有凉，嗯。
Bir de tabelalar Çince. Bakın. Mis gibi hava ya. Otobüs geliyor, beklememiz lazım. Şu ağaçlar da bambu ağacı herhalde.
然 后这个昨天讲的那个槟榔树，
Çok uzunlar. Çok düzgün ve uzunlar ya, süper. Şuna baksana, en az 20-30 metre var. Aşağı kadar iniyor. Sanırım yerimize ulaştık. Bir köye geldik artık. Herhalde lavanta köyü mü diyorlar buraya ne? Şimdi öğreneceğiz. Otoparka yerleştirelim arabayı. Evet, lavanta ormanına hoş geldiniz. Hemen böyle değişik değişik çiçekler var burada. Bildiğin Trabzon'a geldik ya. Trabzon'un köyü. <laughs> Tek fark işte her şey Çince dediğim gibi.
Köyün ismi burada arkadaşlar, okuyun.
要不要这边拍一张？这个就是薰衣草，Lavida，哎
Lavanta mı bu?
Lavender.
，Lavida，Lavenda，Lavenda。
Aha, size lavanta.
对，然后我车上有一个那个薰衣草的那个香包，就是一个然后50而已。
Ablaya 200 Tayvan doları verdik.
对，那个我会，但棕 色花就没有，棕色花就没有小嘴。
Normal. 200 Tayvan doları ne kadar? 10 dolar ediyor. Ucuz yani. Ay.
哦，那个是颜色进去看看，闷掉。
Çiçeklere bak. Çok güzel kokuyor ya köy.
对对对，对，不错啊，那个之前是
Hoş çicekler. Bakın.
它不大，但是它就是这样的一个帐篷。
Lavender Festival. Festival. Bu da böyle tipik bir ev herhalde. Ya da restoran mı diyelim.
哦，这里就 是 我讲
Normalde burada kalacaktık bir akşam. Burada otel gibi yerler var.
消防，
Ama işte ulaşımı zor olduğu için dedik şehir merkezine kalalım. Buraya taksiyle geliriz.
然后买那个
Güzel oldu. Ha bu ne? Kabak mı? Salata mı? Yok herhalde. Bak şimdi şuraya basıyorum, ne olacak?
<laughs> Again, <laughs>
Güzel.
Lavida，
Lavanta kokulu su. Mis gibi koktuk. Bu nasıl bir çiçektir ya? Çiçek midir, ağaç mıdır, meyve midir?
宝贝，宝贝，这边。
Belli değil. Burası bayağı bir yokuş. Ama sıkıntı yok yani, çıkıyoruz. Ha, lavanta ormanı şurada. Lavanta ormanı dediğin küçük bahçe yani. Evet, şu gördüğünüz bahçe lavanta çiçekleri dolu. Mis gibi kokuyor. Şöyle de bir yolu var. Ahşap böyle. Gezmesi rahat. Süper. Şöyle yukarıya doğru çıkıyor sanırım. Oraya girilmiyor mu? Giriliyor. Ama girmemek en iyisi herhalde. Şu arada girebiliriz.
I'm so to be in the house.
Gel gel. Hava da çok serin, çok güzel. Keşke bu havayı Singapur'da saklasak. Ha.
Elif bak. Burada bir ev var. Resim çekiliyorsun. Başka da bir şey yaptığımız yok. Şimdi şu yukarı çıkacağız. Oraya da bakalım. Elif nasıl? Güzel mi? Tamam. Şu an en tepeye çıktık. Bakın burada millet dileklerini falan yazıyor. Ondan sonra ağacı asıyor buraya. Burası dilek ağacıymış. Wish all dreams come true. Dileklerin kabul olsun diyor falan filan. Herhalde dileğini yazdıktan sonra buna geliyorsun, sallıyorum bıçağını bir tane. Whatever. Neyse. Evet. Köye genel bakış. Bu oteller nerede acaba? Sanırım daha yukarıda kaldılar. Bakın şöyle. Güzel manzara, güzel, beğendim. <clears throat> Buraya kadar geldik, biz de bir şeyler yazalım.
睇個板咩？三次2个3次
Tamam. Bakın şöyle. Tamam, şimdi bunu asalım bir yere. Nereye assak, nereye assak? Şöyle en görünür yere asayım. Şuraya. Şöyle herkes görsün.
哦，你把它去那个树那边啦。
Tamam. Süper oldu. Tamam. Bak Elif. <gasps> Rüzgar ters çevirdi. Bu bir işaret mi? Bak, Singapur'da bir Türk buradaydı. Trabzon, Türkiye. Amelie filmindeki şarkı galiba şu ya. Şu an bir yere giriyoruz. Ne var burada bilmiyorum ama hoş bir yere benziyor. <clears throat> Gel Elif gel. Korkma. Ortam çok sessiz ya. Çok güzel.
200 metre aşağıda. 200 metre aşağıda bir şey varmış. Bir. Bu acaba ev mi demek? Bilmiyorum ki. Dur şu telefonumu çıkarayım da bakayım, şurada bir tane çevirici uygulama vardı Google'ın. Hemen sizle de paylaşayım. Nerede Google Translate? Bak şimdi Çince'den İngilizceye çevirecek. Side only field. Forest uncharted. Şu ne demek ki acaba? Mouth. Ağız demek. Tam da çeviremiyor ki. Neyse. Elif, burası kafe mi? Kahve kokusu var, kafe. Hadi girelim. Kafeye bakar mısınız ya? Ormanın içinde. Bakın masalar şurada şöyle. Gayet serin. Oh süper. Şurada oturalım biz de. Şu an kafede oturduk. Lavanta dondurma söyledim bir tane. 50 Tayvan doları. 5 lira yani. Çok güzel kokuyor.
It's $2 plus.
Ha, 2 Singapur doları. Soğuk. Doğal olarak dondurma olduğu için soğuk. Bak etrafta göstereyim. Şu kafe. Millet oturuyor böyle. Orman etrafımız. Bakın şöyle aşağısı. Direkt yılan, çiyan her şey var orada. Burası bir market yeri. Alışveriş yapıyorsunuz böyle. Şöyle değişik değişik küçük oyuncaklar var. Ev güzel. Acaba burada oturuluyor mu yoksa otel mi? Eve benziyor ya. Büyük ihtimal evdir. Şurada küçük bir kafe var. Çok güzel. Tayvan'a gelirseniz buraya kesin gelin ya. Aa, ağaç da güzel renkliymiş ha. Her renk var burada mübarek. Kokusu da harika. Şurada bir tane kız var. Bu ne? Peri kızı mıdır? Nedir? Şurada çiçeklerin isimleri var. Daisy, Lemon, limon çiçeği herhalde. Bu kızın ismi ne ki?
Oh, şurada oturup bir çay içmek vardı ya. Semaver çay ama yok. Elif nereye gitti ya? Bu ne ya? Kocaman çiçek. Bu ne, sanat mı? Sanat galerisi mi? Burası küçük bir dükkan. Her şey yine lavantadan yapılmış. Oda kokuları, bardaklar, sabunlar. Fiyatları biraz pahalı mı geldi ne? Evet, şu evdeki alışverişimizden çıktık. Şimdi bir içmediğimiz lavanta çayı kaldı. Onu içmeye gidiyoruz. Her şeyi içtik. Hava da biraz serinledi. Burada da güneş 5.30'da batıyor. Yani hava erken kararıyor. Türkiye gibi herhalde şu an. Normalde Singapur'da 7.30'da kararıyordu hava. Onun için bugün erken çıktık zaten buraya. 9.30'da çıktık. 10.30'da geldik buraya. Şu an saat 2'ye mi geldi? 3'e mi geldi ne?
Let's go and drink tea.
Ha.
I tell you, this is pomelo.
Pomelo.
Yeah, this is a kind, actually a kind of mandarin.
Pomelo.
Pomelo, yeah. Then this is lavender ice cube.
Bu lavanta buzlarıymış.
Ice cube. Yeah. Yeah, that's all.
O kadar. Bu soğuk içecek. Burada da yine lavanta çiçeği ve pomelo.
And pomelo. Hot.
Pomelo meyve. Pomelo meyve değil mi? Meyve.
Mm.
Pomelo meyvesi ve lavanta çiçeğinden sıcak bir güzel bir çay. Şurada hatta menüsü de var. Menüden de göstereyim hemen. Nerede o çay? Hı. Şu çay geldi. Yani aynı. Tamam. Şu içecekten mi söyledik? Şundan mı? Evet, şundan söyledik. O geldi. Güzel. Oh, örümcek. Ağı nerede bunun? Bak ağından tuttum ama gelmiyor. Git.
Oh my god, geliyor. Hadi. İn. Tamam. Hadi Elif karıştır. Oo. Mis gibi oldu mis. Dibini karıştır dibini.
Like teh tarik.
Tamam. Şu yemeği Elif'le ben yiyeceğiz. <laughs> İnşallah yeter. Karidesli makarna. Neyse hadi bakalım. Lavanta köyüne elveda. <laughs>